Merhabalar, ben Avukat Serap Yılmaz. otuz yıllık hukukçuyum. Meslek hayatımda edindiğim bilgi ve tecrübeleri bu kanalda sizlerle paylaşmayı amaçlamaktayım. Hadi şimdi videomuza. Bugün sizlere dış ticaret yaparken iç ticaret mantığıyla hareket eden bir firmanın nasıl üç yüz elli bin dolarlık zararını tahsil etmesi gerekirken balon olup havaya uçtuğunu hikayesini anlatacağım. Türkiye'de yerleşik olarak çalışan büyük bir firma İstanbul Haydarpaşa Limanı'ndan Afrika'daki müşterisine iki yüz elli bin dolarlık mal transfer eder. Afrika'daki bu müşterisi onun için çok kıymetlidir. iki ya da üç yıldır yılda bir milyon dolarlık mal transferi yapmaktadır. Bu anlamda oldukça başarılı bir ticaret hayatı sürdürmektedir. Her iki taraf da birbirinden çok memnundur. Bu aşamada son gönderdiği mal Afrika'daki limana gitmek yerine İspanya'daki bir limanda gemi orada bir şekilde bir sebepten dolayı e, stop etmiştir. Bu şekilde bu limanda kalmasından kaynaklı olarak e, mal telef olur. Türkiye'deki satıcı Afrika'daki alıcısını memnun etmek amacıyla anında iki yüz elli bin dolarlık gemiyle yeniden bir konteyner daha mal gönderir. Böylece Afrika'daki gerginliği ortadan kaldırır. Sonra dönüp gemiye yükleme yapan firmaya, taşımacı firmaya iki yüz elli bin dolar mal bedeli, elli bin dolar da navlun ücreti olmak üzere bir dava hazırlığına girişir. Şimdi bu noktada baktığımızda ortada mevcut bir zarar var değil mi? Evet. iki yüz elli bin dolar yük gideri, elli bin dolar navlun ücreti. Bunun tahsil edilememesi mümkün mü? Hayır değil. Bir şekilde zarar da mevcuttur. E, zarara uğranan e, malın bedeli de vardır, alıcısı da vardır, satıcısı taraflar da hazırdır. İşte tam bu noktada Türk, Türkiye'de açılan bu dava e, maalesef ki dış ticaret mantığından farklı, taşıma mantığından farklı olarak küçük bir nokta atlanır.
Taşıma şirketine üç yüz bin dolarlık dava açıldığında taşıma şirketi satıcıya der ki siz benim tarafım değilsiniz. Siz C F R taşımasından kaynaklı olarak malı gemiye yüklediğiniz andan itibaren kayıp, kazanç kaybınız olmamakta. Zira Afrika'daki firma siz gemiye malı yüklediğiniz an itibariyle hesabınıza parayı geçmiş olmakta. Bu bir peşin satıştır. Dolayısıyla e, gerçekten de bu şekildedir. Öyle değil mi? O yüzden siz bize husumet yöneltemezsiniz şekliyle beyanda bulunur. Bunun üzerine uyanan e, Türkiye'deki satıcı koşarak Afrika'ya gider. Afrika'daki alıcısından hemen iki yüz elli bin dolar mal bedeli, elli bin dolar da navlun bedeli olarak alacağı temlik alır. Bir de orada güzel bir masraf yapar. Davayı açmanın bedelinin üzerine bir de temlik bedeli yüklenir. Tam Türk usulü sorun çözümlenmiştir. Koştur koştur satıcının e, tarafı mahkemede şöyle bir beyanda bulunur. Evet, artık bu dosyada menfaati olan tarafız derler. İşte alacağı temlik aldık, temlik belgeleri. E, dolayısıyla e, bu zarardan kaynaklı olarak ödeme bize yapılmalıdır der. Fakat taşıma şirketinin e, hukukçuları son derece akıllıdır ve son derece dikkatlidirler her şeyden önce. Hayır, siz yine taraf olamazsınız derler. Burada nasıl bir sorun vardır biliyor musunuz? İkinci gönderilen mal ile bila bedelle gönderilmiştir ikinci mal ve satıcının hukukçuları ikinci bedeli bila bedelle gönderdiklerini de dosyaya beyan etmişlerdir. Dolayısıyla aracı şirketin, taşıma şirketinin avukatları der ki siz olmayan bir alacağı, olmayan bir zararı talep edemezsiniz. Zira Afrikalının da aslında hiçbir kaybı yoktur. Çünkü ikinci bir mal bila bedelle gönderilmiştir. Olmayan bir alacak talep edilebilir mi? Tabii ki edilemez. Peki şunu sorabilirsiniz. Neden bila bedelle ikinci gönderilen malla ilk mal ilişkilendirilemiyor? Arkadaşlar, ilk sözleşme bitmiştir. Başlangıcı ve sonu belirlidir. Ve o süreçle Afrika'nın zararı giderilmiştir. Nokta. Sizin ikinci gönderdiğiniz mal, ikinci alışveriş, ikinci taşımayla, temlikle bunu ilişkilendirebilmeniz mümkün değildir. Dolayısıyla yerel mahkemenin tabii ki kafası karışır ve satıcı lehine üç yüz bin dolara hükmeder. Taşıma şirketi istinaf ettiğinde istinaf mahkemesi bu akıl karışıklığını giderir ve alacağın temlikinin olmayan bir alacak olduğunu, dolayısıyla bila bedel olduğunu ve ilk taşıma ile ikinci taşımanın ilişkilendirilmeyeceği yönünde bir karar verir ve satıcının bu davayı açmakta hukuki yararının, menfaatinin, zararının olmadığını beyan eder ve Yargıtay'da onar. Bu kararı görmek istiyor iseniz kanalımızın altındaki linki tıklayabilirsiniz. iki bin on iki yılında meydana gelmiş bir olay iki bin on dokuzlu iki bin yirmili yıllarda son bulmuştur ve bu son bulmadan kaynaklı olarak üç yüz bin dolar havaya uçmuştur. Bu hikayeden çıkarmamız gereken sonuç şudur. Bu dava Afrikalı tarafından açılmalıydı. Bila bedelle mal gönderebilirsiniz. Bununla ilgili ilişkilendirilen iş ve bilanço kayıtları bu dava dosyasına yansıtılmamalıydı. İşte hukukta dış ticaret ve taşıma mantığı ile ticaret hukukunun mantığı örtüşmemektedir. İşte iyi bir senaryoyla bu mantığı buluşturarak bir satranç tahtası gibi hamleleri dikkatle olayın tarafları üzerinde kurgulamak lazım. Şah ve mat ancak bu şekilde olabilir. Satranç tahtasının oyuncuları olmayan kişileri dışarıdan tıpkı davada olduğu gibi oyuna davet edemeyiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım bu ve benzeri olgular bu taşımayı yapan şirket, satıcılar, alıcılar, sektördeki ihtiyacı olan insanlarla buluşur ve fayda tesis eder. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.